Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Redmi Note 12S kayıt nasıl yapılır? Bunları sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, önce DFT Pro programı yüklü olması lazım. Redmi Note 12S MTK yani MediaTek işlemci. MediaTek'imizi seçiyoruz. IMEI Repair seçiyoruz. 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 Buradan daha önceden ayrılmış IMEI'lerimizi alıyoruz. Buraya kopyalıyoruz. Aynı şekilde kopyalıyoruz. Cihazımızı daha önceki videoda gösterdiğim gibi kapalı olacak. Cihazımızı kapatıyoruz. Start tuşuna basıyoruz. Ses açma ve kısma tuşu. Bağlantı yaptığımız zaman ses açma ve kısma tuşunu aynı anda basıyoruz. Ve şu anda kayıt modülüne geçiyor. Şu anda kayıt yapıyoruz. Bu işlemi yapmazdan önce özel yazılım dosyası yüklüyoruz. Özel yazılım dosyası uzun olduğu için bunları videoda sizinle paylaşamıyorum. Şu anda kayıt bitti. Özel yazılım dosyaları ücretlidir. Şu anda IMEI kopyalama gerçekleşmiştir. Tamam, kapat.